Anne çok uzun zaman oldu. Kızların yanına gitmeyeli kaç yıl oldu?
Bir iki yıl geçmişti.
Geldi gidelim. Ana bizleri çok özlemişlerdir. Ana bunlar onlar.
Eve giyiyorlar.
Gel çabuk peşlerine düşelim. Kızlar, kızlar.
Hadi Nergis sen de atla.
Kızlar bize bakın. Uhu.
Hı, Alfa kurtlar, sizin burada ne işiniz var? Biz size demedik mi bizden uzak duracaksınız diye?
Nazlı bak, onlar eski defterlerde.
Ne eskisi be? Daha bir ay önce sen beni aldatmadın mı?
O bir yıl önceydi Nazlı.
Hem sen de benim üstüme gül koklamıştın.
Ay alfa kurt çıktı bizimden. Eğer burayı şimdi terk etmezseniz polis çağırırım.
<laughs> Ana, yürü küçük zombi gidelim. Alacağınız olsun kızlar.
Biz artık hiçbir erkeği kabul etmiyoruz.
<laughs> Küçük zombi, keşke eski defterleri açmasaydın oğlum.
Nazlı açtı, ben açmadım ki.
O kızlara şimdi göstermez miyiz arkadaşlar? Sizler de hoş geldiniz. Lütfen kızlardan intikam almamıza yardım edin.
Onlardan intikam alabilmemiz için şimdi videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun.
Kontrol ediyorum. Ana herkes kızlardan intikam alın diyor. O zaman arkadaşlar sayenizde intikam alabiliriz. Hadi küçük zombi gel. Eve çıkıyoruz oğlum.
Evde ne yapacağız baba?
Oğlum sen bahçedeki beslediğimiz kurtları ne ara unuttun? Au!
Aa, onlar bizi dinler mi ki?
Ben alfa kurdum. Sen de alfa kurtsun. Alfa kurtlar, beta kurtları ve omega kurtları rahatça kontrol edebilir. Bizi bundan çözsenize kardeşim. Hani bizi çözecektiniz? Evet, sabah olunca evimize gidemeyecektik.
Dua edin sizi ısırmadık, sizi de kurt yapardık yoksa.
Aman aman ısırma, zaten çocuğum var benim. Neyse size sonra hesaplaşırız. Kurtlar. Au! Hepiniz beni iyi dinleyin. Şimdi beni takip edeceksiniz ve intikam almamız gereken kızlardan
Hesap soracağız, çıkın şimdi.
Nasıl da sinirlendiler ama kızları duyunca. Au!
Salıyorum baba kurtları.
Sal oğlum, kır çitleri.
Aaaa! Yürüyün kurtlar, peşime düşün.
Hadi o kızlara hesap soralım. İşte kızlar da aşağıda. Oo!
Ana kurtlar!
<laughs> Ne yaptın lan sen?
Merak etme ama şimdi bir ulumamla hepsini diyeceğim diye. Alfa kurt gücü. Aa! Sen de olursana niye bekliyorsun?
Doğru ya, ikimiz birlikte uluyacaktık. Au!
Kuçu kuçu kuçu, şimdi o kızlara hesap soralım. Yürüyün.
Koşun. Hepsi evin içinde.
Ay ne oluyor be? O kurt sesleri ne? Hayır. Zombi baba, küçük zombi o kurtlar dedi.
Siz erkek istemiyor muydunuz? Alın size erkek.
Biz sadece kızlar partisi düzenliyorduk. Hayır. <laughs> Bu beni ısıracak.
Biz emir vermeden sizi ısırmaz Nazlı. Şimdi tekrar düşünün bakalım. Bizi bu havuza alacak mısınız?
Kızız değil bizi boş mu sandınız ya?
Ne yapıyorsun Meyve? Bırak o silahı, bırak.
Gidin evimizden, terk edin burayı.
Aa, Merve seni mi ısırayım da kurt adam yapayım?
Baba kaçsana kaç.
Isıracağım onu, ısıracağım, gel buraya.
Yürüyün gidin, bir daha da görmeyeyim sizi.
Sen geleceksin, geleceksin gününe.
Nergis, Nazlı, havuzun güvenliğini almalıyız kızlar. Ay sandıkta bazı malzemeler olacaktı. Koşsana kapının önüne giremesinler. Aa sandık doğru ya. Evet bu sandıkta bazı engelleyici bariyerler var. Bu bariyerler kurt pençelerine dayanıklı. Alfa kurtlara bile dayanıklı. Artık havuzumuza giriş yapamayacaklar kızlar.
Küçük zombi, anlamıyorum. Niye beni bırakmadın ki, ısırsaydım keşke onu.
Ana sen değil misin baba? Onu ısırmış olsaydın bizim gibi kurt adam yapardın.
İyi ya işte, söz dinlerdi en azından.
Onlar raydan çıkmış baba.
Ana, biz şimdi kimden yardım isteyeceğiz ha? O havuzun altında ne dolaplar dönüyordur Allah bilir.
Benim aklımda bir fikir var. Örümcek adam.
<laughs> Örümcek adam bu konularda yardım etmez ki.
Örümcek adam, örümcek adam.
Aa, ne oluyor be? Bir saat kestiremeyecek miyim arkadaşım ben? <laughs> Örümcek adam kendinde misin la?
Duy duy, ben bu taklidi biliyorum baba. Bu Kadıköy Boğazı'nın taklidi yapayım mı ben de?
Yap bakalım.
İya, iya, iya.
<laughs> Aynısını yaptı arkadaşlar küçük zombi. Ne oldu arkadaşım ya, dinlenemeyecek miyim ben? Örümcek adam, yardımına ihtiyacım var dostum. Sen akıllı birisin.
Lütfen bize yardım et. Kızların havuzun altına girmemiz lazım.
Oğlum siz deli misiniz? Kızların havuzun altında ne yapacaksınız ha siz? Sen orasını karıştırma. Yardım edecek misin etmeyecek misin? Tamam be tamam, yardım edeceğim.
Aslansın örümcek adam.
Hadi gidelim o zaman. Zaten gireceğimiz ev şurası örümcek adam. Aklında bir fikir var mı? Öncelikle havuzun yerini görmeliyim.
Havuzun yeri şey ya. Ana baba o ne ya?
Ben de fark ettim. Ne oldu ki? Kızlar sanırım güvenlik önlemi almış olmalı. Pençelerini kullan küçük zombi. Tamam. Şunlara bak. Allah görecekler beni.
Bak sen şunlara, giymeyelim diye manyağı ölmüşler.
Tamam, havuzu gördüm. Sanırım şu soldan kazmaya başlarsak havuzun altına ulaşabiliriz. Tam şuradan kazmaya başlarsak. Ana küçük zombi.
Baba çekilsen gazmışını bana bırak.
Ana nerede buldun lan deliciyi?
Nazlı hediye almıştı sevgi günümüzde.
Ana bana niye veriyorsun be? Kazsana işte Allah'ım ya. Şimdi dur şurayı bir kırayım. Tamam.
Duy baba duy, şimdi ben kurt göğüsümü kullanacağım. Kurt göğüsü aktif.
Git ve incele oğlum.
Aa, tamam baba, buradan değil. Kurt göğüsü kapansın.
Kenara çekilin, geliyorum. İşte kazı çalışmam başladı.
Aha ulaştık vallahi baba, bu yazı işte.
Tamam, şimdi bir fikrim var. Buraya bir oda yapalım. Doğru, örümcek adam haklı arkadaşlar. Sonuçta
Kızların ne konuştuklarını dinlememiz lazım.
hakkımızda ne konuşuyorlarsa hepsi bugün ortaya çıkacak. Tabi buranın genişliğini arttırmak lazım.
Baba şu kıvazı cam yap da görelim.
Tamam oğlum, sessiz ol. İşte yaptım. Görebiliyor musun?
Anne full HD görüyorum hem de.
Tamam, sessiz ol.
Aslına bakarsanız ben küçük zombiyi seviyordum.
Ha, duydun mu baba ne dediğini?
Oğlum bunlar yalan dalan konuşuyordur kesin. Kız haklı, bilmiyor musun?
Saçmalama Nazlı. Onlar alfa kurt.
Baba bunlar gizli ağzının aklını çelmeye çalışıyor.
Boş versene oğlum. Biz odamızı yapalım değil mi örümcek adam? Evet kanka, doğru söylüyorsun. Şimdi şurayı böyle sarı yapacağım. Güzel oldu değil mi la?
Oldu oldu, arkayı da boya.
Bu odada ne kadar kalacağımız belirsiz arkadaşlar. Kızların kesinlikle burada saklanıp onları gözetlediğimizi anlamaması lazım.
Merve kaslar Erkekler nerede kaldı? Geliyorlar aşko.
Kaslı erkek mi? Ne diyorlar baba bunlar?
Au! Lan biz de kaslıydık. Lan hem de benim paslarım da vardı. Kızlar, erkeğiniz geldi. Din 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 dun. Kaslı erkek siparişiniz varmış anladığım kadarıyla.
Ay karın kası da var.
Dokunmak ister misin?
Ne kadar sert. Ay kızlar, siz burada eğlenmenize bakın da ben şezlongları yerleştireyim. Epey güneş tepemize çıktı sonuçta. Bronzlaşmak istemiyorum. Şezlongları tam şöyle koyayım. Şemsiyeleri de tam tepesine. Tamam, güzel oldu işte. Ben birazcık dinleneceğim. Oo, yorulmuşum.
Evet Nazlı, evet tam orası.
İyi mi böyle, birazcık daha yoğurayım mı kollarını?
Ben yufka mıyım Nazlı? Kaslarıma narin davran. Evet işte öyle. Oh, rahatladım.
<laughs> Kaslara bak.
Zombi baba, senin kız da sanırım udin din din dun işi çeviriyor. Kapat lan çeneni örümcek adam.
Baba, Nazlı ile Udin Din Dun havuzdan çıktı. Eğer biraz daha bir şey yapmazsak birazdan çift kale maç dönecek, haberin olsun.
Şu görünmezlik iksirini içeyim. Kimse bizim kızlarımıza yan gözle bakamaz da.
Baba, kurtlar hazır.
Güzel. Şimdi beni takip et.
İçeri şimdi nasıl gireceğiz baba?
Alfa kurt zıplayışı.
Beni bekle.
Tamam. Hudin din dunla Merve çok yakınlaşmışlar.
Merve'den uzaklaş lan kurtlar saldırın.
Kızlar yardım edin bana, hayır.
Ey Nuriye be uyumuşum. Kızlardan uzak durun lan itler. Kaçın kızlar, havuzdan çıkın, bu kurtlarla ben ilgilenirim.
Görüyorsunuz değil mi o din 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 ne kadar güçlü.
Anne, Udin din din dun koyduğumuz kurtların hepsini temizledi.
Kızlarımızı aldı elimizden.
Oğlum şu maskeni çıkart la. Daha ama işimiz bitmedi. Hemen bu odayı arkadaşlar birazcık eşyalarımızla donatalım.
Burada büyük ihtimalle kısa bir süre kalmayacağız.
Şuraya bir ayı halısı, kuşumuzu getirmiştik, muhabbet kuşu, saatimiz, şuraya bir koltuk. Ana buraya da akvaryumumuzu koyacağım.
Udin Dindun, farkında mısın? Ben sanırım sana aşık oluyorum.
Bebeğim, ben zaten hepinize aşığım.
Kucağına alsana beni.
Ah! Kucak mı? Aşığım mı? Baba ne oluyor orada?
Oğlum sanırım düşündüğüm şey gerçek olmaya başladı.
Çabuk suyu tünel yapalım. Kıyacağım baba.
Lan hiç kimse bizim kız arkadaşımıza yan gözle bakamaz lan o dedin. Ne oluyor lan burada? Ha, kızlarımdan uzak durun.
Nergis, Nazlı, Meyve. Bizi bu portakalla aldattınız ha.
Ya sizden kurtulamayacağız mı be?
Hadi şimdi bizi takip edin. Sizi ondan kurtardık.
Bizim kurtarılmaya ihtiyacımız yok ki Udin Dindun, şunları bizden uzak tut.
Seve seve aşkım.
Aşkım mı? Lan sen kimin kız arkadaşı aşkım diyorsun ha? Oo! Isıracağım baba, çekil. Oh!
<laughs> Ölüm ısırığı mı attın ona?
Başka ne yapacaktım?
Allah sizi kahretmesin zombi baba, küçük zombi, bizi takip etmeyin. Nazlı, Nergis, beni takip edin. Bu alfa kurtlardan kurtulmak istiyorsak mağaralarını yok etmeliyiz. Evet ya, bizim aklımıza niye daha önceden gelmedi? Iy, burada da kurtlar varmış. Uslu durun kurtçuklar.
Aa!
Kızlar!
Ay, zombi baba, küçük zombi bizi buldu, kaçın.
Gelin buraya, size zarar vermeyeceğiz.
Kurt tuzağı aktif.
Aa! Ne oldu kızlar?
Demek siz bizi o Udididun'la aldatırsınız ha? Alacağınız olsun.
Size gönlümüzü, kalbimizi vermiştik ulan. Siz bize bir öpücük bile vermediniz.
Alfa kurtlar, lütfen bizi affedin. Biz bir hata yaptık. Evet, biz Udin Dindun'un kaslarına dayanamadık.
Ana siz bize yaptıklarınızın cezasını çekeceksiniz.
Peki sizin yaptıklarınız ne olacak ha? Havuzumuzun altında ne yapıyordunuz?
Sizi ne?
Asla bunu öğrenemeyeceksiniz. Burada cezanızı çekin.
Hayır, bırakmayın bizi.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? O kızlar bizi Udididun'la aldattı.
Biz de onların havuzun altına gizli bir sığınak yaptık izleyebilmek için.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk yanın sağında ve solunda videolar çıktı.
Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bye bye.